Ay, şansıma tüküreyim, en üst kata bina yapmışlar. O da bana denk geldi. Neyse ki ah, merdivenlere çıkabildim. Şu anda şu aptal kapıyı geçebilmek kaldı. Aa.
Bekle. Öyle hemen giremezsin. Önce şifreyi bilmelisin. Söyle bakalım. Buzda geyik yanığı yatar.
Bu nedir? Ne bileyim ben nedir? Çok saçma bir soru bu.
Sen Ravenclaw'sın. Bunun farkındasın değil mi?
Evet. Ne olmuş yani?
Yani Ravenclaw'ların zeki olduğunu sanırdım. Hayal kırıklığına uğradım doğrusu.
Ben de kartalların uçabildiğini sanırdım.
Tamam, beni yakaladın dostum, haklısın. Ama yine de bunun cevabını bilemeden içeri girmene izin veremem. O yüzden on saat sonra. Peki, sana kolay bir şey soracağım. Söyle bakalım, ev ikiye yarılmış, boncuklar yere saçılmış. Bu nedir? Hı? Yoksa bilemeyecek misin?
Bombarda.